Yıllardan beri bu tesis, balıkçılık yaptın.
Ha.
Denize giderdin.
Evet.
Deniz feneri vardı. Şu karşıda arıtma tesisinin yanında.
Ha, vardı ya. Evet.
Şimdi sana bir şey soracağım ben.
Ha.
Yunanistan'dan geldiğiniz zaman, geldiğiniz zaman dedelerimiz geldi.
Ben burada doğdum ya.
Baba, baba burada doğdun da bu Eşek Adası Yunanlıların bizim mi?
Ha. Yunanlarındır.
Yunanlıların.
Onlarındır.
Şu fenerin karşısındaki ada kimindi?
O, o da Yunan'ın.
Yunan'ındı değil mi? Ha.
Şimdi bir zaman o şeyde anlaşma yaparlarken o İsmet İnönü'yle çok kavga yapmışlar orada.
Evet.
Bu adaları vermek istemez. Bize yakın demiş ya. O, o karşı gelmişler, vermemişler ya Yunan'ı. Ya.
Ama dede
Tavşan adasını bile aramışlar.
yok ya, bu Tavşan Adası'nı, orman kampını karsın, onu e, onu bile almak istediler.
O bu. Ha, onu bile aramışlar. Ada. Ondan sonra o
Nasıl Yunanlar bu adaları ele geçirdi? Eşek Adası'nı diyelim.
ya şimdi o zaman şeyde harpta ya.
Ha, hatta değil mi?
Ya o şey zamanında o orada anlaşmada
Anlaşmada Yunanlılara verildi.
Yunanlara verilmiş.
Ee, anladım.
Resmen verilmiş.
Şimdi bazı televizyonlarda geçiyor. İşte diyor Aydın'ın diyor Eşek Adası diyor. Biz çocukluğumuzdan biliyoruz bu Eşek Adası'nın Yunanistan'a ait oldu.
O Yunanca ismi Gaydaros.
Gaydoros.
Ga, ga, Gadara demek, Gadara.
Eşek Adası'nı. Ha, Gadara demek.
Gadara, eşek.
Eşek Adası.
Ha, eşek adı Gadara.